Sevgili YouTube'cuğum, sevgili canlarım. Bugün Thronefall isimli Kingdom benzeri bir oyuna karşınızdayım. Evet, yeni çıktı oyun. Krallık kurma oyunu ama biraz garip. Bakalım hep beraber inceleyelim. Bir seri yapalım. Biliyorsunuz ki ben bu tür oyunların hastasıyım. Tamam, goldları topluyoruz. Ne diyor? Veya RT kontrolcü tuşunu kullanarak hızlı koşabilirsin. Tamam. Güzel. Bu ne? Oo. Bu şato merkezindir. Eğer yok edilirse kaybedersin. Her ne kadar pahasına olursa onu koruyun. Şato merkezi daha sonra yükseltebilir ancak şu an için yeterli altının yok. Gece düşmanlar saldıracak. Gecenin başlaması için boşluk tuşuna veya A tuşuna basılı tutun. Abo, ilk geceyi ben savunacağım. Tamam. İlk geceyi atlatırık. Paraları ver, paraları ver, paraları ver. Düşmanınıza yaklaşın ve birini bıçaklayın. İşte bu. Aha, anladım. Aferin. Kalan dalgayı da temizle. Halledeceğiz, hallederiz. Ama altın vermiyorsun bak. Bozuşacağız. Gündüz oldu mu? Altınını evler inşa etmek için harca. Evler gelirini arttırır. Bu tamam. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. İyi. Harika. İyi bir ekonomi başarının anahtarıdır. Geceyi atladığın her ev sabah biraz altın kazandıracak. Altın tükendi. O zaman bir sonraki geceye hazırlan. Olur. 2.8. Şu an öğretici gecesi herhalde bu. Sabah oldu mu? Oo, çok fazla altın vermiyor ama. Büyük bir ordu yaklaşıyor. Ek savunma binaları kur. Tamam. Şuraya da kurayım. Dur, koşuyorum oraya. Peki ben beklersem gece oluyor mu? Dur, şu an öğretiyor. Şu an öğretiyor. Hacı buraya gelsinler. Burada savaşalım. Böyle yardım edeyim ben de. Yardım edeyim ben de. Bir kral olarak yardım edeyim. Yardım etme dedirtmem. Şöyle bıçaklayayım şunları. Koşayım bunlara.
Yat aşağı yat. 4 altın. 25 düşman gelecek. Kale merkezini yükseltmek için yeterli altınımız var. Hadi bunu yapalım. Yapayım. Ne açıldı lan? İnşaatçılar oyuncusu. Her sabah seviye 1 ev otomatik olarak seviye 2'ye yükseltilir. Eğer mümkünse. Karakteriniz için 50 HP. Ha, yükseltme şeyi dur. Şu iyi ya. Harika. Sürekli olarak seviye bir evlere sahip olduğunuz sürece her gün ücretsiz olarak seviye 2 bir evi elde edersiniz. Bu ekonomik bir yükseltmedir. Bu yüzden yeterli savunma inşa ettiğinize emin olun. Şimdilik altınız bitti. Bu yüzden şimdilik altınız bitti. Bu yüzden gece yapın. Al sana gece. Şuraya bir ekonomi binası çakayım ya. Pardon, savunma çakayım sabah. Şu okçunun yanına bir tane daha okçu binası çakmayayım mı? Oh. Zevkli lan aslında. Adım adım krallık kurma oynuyor yani. Zevkli. Bakalım nereye gidecek. Önemli olan bu. Nereye gideceği. Yalnız pek altın düşmedi gibi sanki ha. 6 altın düşmüş. Birisi level 2. Güzel. Krallık korundu. Bundan sonraki altınları neye harcamak istediğinde sen karar ver. Savunma ve ekonomi arasında iyi bir denge sağlamaya çalış. Bu ne? İnşa değirmeni. Gelir artışı sağlamak için tarlaları inşa etme seçeneği. Buna ne? Duvar. Düşmanların şatosuna girmesini engeller. Düşman kapıların açık olsa bile geçemez. Hocam ben şuraya bir tane daha kule dikmek istiyorum ama mümkün değil herhalde. Bu ne? Bir kışlı inşaat. Oo, kesinlikle. Şövalyeler. Menzilli saldırılara karşı iyi zırhlı ve çok yönlü savaşçıdır. Mızraklılar. Mızraklı askerler hızlı ve güçlü birliklerdir. Hızlı düşmanlara ekstra hasar verir ve onları yavaşlatır. Hacı. Oy çok iyi lan. 5 altın mı kaldı? Bu değirmen her gelecek güncelleme gelirini daha da arttıracak. Değirmen yıkıldığında etrafında büyük bir yok. Geliri arttırsın. Şuraya da ev yap. Tamam. O bence oldu lan. Bence bayağı iyi olduk. Bak sabah tarla istiyorum sabah. Savaş dışında otomatik olarak iyileşirsin. Tamam iyileşiriz. Bizimkiler de saldırmaya gelirse inşallah. Beni mi takip ediyorsunuz? Yok.
O çok iyi lan. Yat aşağı yat. Dönün geri. Okçu geliyor. Bu okçulara ne yapabiliriz? Bak okçular için şöyle bir şey yapabilirim. Artık bir duvar kuralım şuraya, tamam mı? Ondan sonra kışla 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 kışla. Kışlayı level 2 yapayım mı? Aha okçuluk binası. Tarla tarla tarla. Ev. Şuralar açılabiliyoruz mu? Şimdilik açıktırmıyor. X kontrolcüsüne basılı tutun ve tüm birimlerin seçilene kadar etrafta dolaşın. Birliklerinizi komut etmek. Oh yes. Hedef konumuza gidin. Seçili birlikleri sizin peşinizden gelecektir. X kontrolüne tekrar basarak peşinize gelen birlikler durmalarını ve şu an durdukları konumda kalmalarını söyleyebilirsiniz. Ha burada dur mesela. Tamam. Olur. Hocam şimdi bak. Ekonomi kasmam lazım. Şuraya bir tarla ver. Şuraya bir tarla ver. Şuraya bir tarla ver. 6 altın mı kaldı? 6'ya yükseltebiliyor muyum? Şurayı yükselt. Oy çok iyi. Bir altın, bir altına bir şey yapabiliyoruz mu? Yeterli altının yok. Şuralara bakayım. Ev, okçu kulesi falan fişman. O zaman gece vakti beyler. Gece vakti. Şöyle ben şunlara bir saldırayım da. O çok iyi. Şu okçuları bir darma duman edin. Okçulara, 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 okçulara. Çok zevkli oyun lan. Hacı sizi heal'lamak lazım şimdi. 20'ye 10. 19 altın. Nasıl bir şey yapabiliriz? Seni yükseltsem 8 altına. Yükseltelim. Tamam. Ondan sonra tarlayı yükseltebilirim. Ev, base. Base yükseltebiliyoruz mu? Yok. Dur. Bir tane daha ev ver bana. Bunlar zaten level 2 oluyor. Şuraya da bir tane ev ver. Hocam şuraya normal olmaz bir tane kule dik. 4 altın kaldı. 4 altın. Duvarı yükseltebiliyoruz mu? Duvardan girmesinler. Yok. Şu okçu binasını yükseltelim. Yükseltebiliyorsak. 5 altın istiyor. Yok. Hiçbirini mi yükseltemiyoruz? Tamam level 2 ev ver o zaman bana. Evler yükselsin. Şimdi gece zamanı. Hacı siz burada durun. Tamam mı?
Yürü git lan. O işi geçeceksin. Hocam canım gidiyor, canım gidiyor. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Beni bir heal'la, beni bir heal'la, beni bir heal'la. Ben okçu taarruzu olarak devam ediyorum saldırıya. Dur canım fullendi, artık saldırabilirim. Kral geri döndü, kral geri döndü. Onlara söyle. Kral geri döndü. Sarıyor lan aslında oyun. Ciddi söylüyorum, zevkli oyun. Şimdi kaç altın geliyor bana? İyi lan, iyi ekonomi kurduk, güzel. Şimdi bu altına belediye binası yapamıyoruz. Aferin, birliklerinizi belirli bir pozisyonda tutmaları için komut verebilirsiniz. He. O şeye taktı kafayı ya. O ne lan, saçma sapan bir şey geliyor. Ver şunu. Şuraya da bir tane tarla ver. Full artı fullüz ya. Bakayım. Şura tamam, bura tamam. Base. Base'e tık yok. Devam. Hocam siz bir gelin o zaman. LB kontrolüyle saldırı tuşu verin. LB. LB nereye ya? Oha. Aha ölüyordum. Az daha ölüyordum. Vallahi ölüyordum. Zor kaçtım aralarından. Zor kaçtım aralarından. Zor kaçtım aralarından. Zafer. Tam bu öğretici miydi? Seviye 1. Rookie. Ney? Evrensel gelir. Kale merkezinde altın öğreti ver seferinde level 3 olduk. Güzel. Kuleleriniz çok daha büyük bir menzile sahip ve fırlatıcı mekaniklerle hasar veriyor. İyi. Oo, 4. seviye. Hafif mızrak. Pasif. Yakın dövüş saldırısı. Hareket edin falan fişman. Tamam. Complete your training. Ha, bölüm bölüm. Bu training miydi? Birebir. Seviye seçmek için. Aa, seviye mantığı mı var lan? Kötü olmuş.
O zaman şimdilik bu kadar mı seviye var? Daha eklenir diye düşünüyorum. Çünkü oyun beta'da herhalde. Bak burada bir seviye var. Burada bir seviye var. Burada bir seviye. 4 seviye mi var lan toplam? Şaka gibi. O zaman bu bölümü burada sonlandırayım. Bir sonraki bölümde normal oyundan devam edelim. Bu trainingmiş çünkü. Bu böyle bir bölüm olsun. Tutorial bölümümüz olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.